Bandırma'da Kocaelispor fırtınası esti. Trendyol 1. Lig 15. haftasında deplasmanda Bandırmaspor'la karşılaşan Kocaelispor sahadan 3-0 galip ayrıldı. Kocaelispor'un gollerini mücadelenin 20. dakikasında Reis Amaral, 33. dakikasında Douglas Tanke ve 51. dakikasında Barış Alıcı kaydetti. Yeşil Siyahlılar bu galibiyetle haftayı ikinci sırada kapatırken puanını 32'ye yükseltti. Kocaelispor'da Douglas Tanke mücadelenin 75. dakikasında direkt kırmızı kartla oyundan atıldı. Kocaelispor'da Reis Amaral mücadelede yapmış olduğu bir gol bir asistlik performansla günün en iyisi oldu. Kocaelispor sahaya Gökhan Değirmenci, Mehmet Yılmaz, Emir Ortakaya, Atila Turan, Burak Öksüz, Mert Çölgeçen, Yusuf Cihat Çelik, Joao Pedro Reis Amaral, Daniel Kandeyaş, Barış Alıcı ve Douglas Tanke 11 ile çıktı. Kocaelispor Trendyol 1. Lig'in 16. haftasında 17 Aralık Pazar günü saat 7'de evinde Bodrumspor'la karşılaşacak.